Şimdi hatırlayacaksınız, biraz önce siz bahsettiniz. 1967'de Kıbrıs çıkartması yapılamadı. Orada kan gövdeyi götürüyordu. Biz yardıma gidecektik. Fakat bir indirme gemimiz ya da çıkarma gemimiz olmadığı için bunu biz şey yapamadık.
Çıkarma gemisi.
Yani oraya çıkartma yapamadık. 7 yıl beklemek zorunda kaldık. Ve arkasında 1974'te ancak oradaki soydaşlarımıza yardım yapmaya gidebildik. Şimdi değişen ne oldu da biraz önce ifade etmiş olduğumuz ve daha fazlasını yapar hale geldik. Yeniden özgüvenimizi mi kazandık? Ne oldu? Yani değişen ne oldu 50 sene öncesiyle, 70 sene öncesiyle veya 40 sene öncesiyle?
Ya şöyle söyleyelim. Bu son dönemde tabii ki bir hızlanmanın mevcut olduğunu bilmemiz lazım. Ama Türkiye'de yönetimler genellikle, istisnalar var mıdır çok da tahmin edemiyorum. Genellikle hep bir gelişme ve kalkınma konusunda iştahlı olmuşlardır. Tabii her dönemin kendine göre bir hikayesi var, bir şeyi var. Yani 1940'ların Türkiye'si, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış yoksulluk içinde olan bir Türkiye. 1923'lerin Türkiye'sinde evet bir sürü şeyler var ama bir taraftan da 10 sene 15 sene askerliklerden dönmüş ve aşağı yukarı ahalinin büyük bir kısmı ihtiyar olarak şey olmuş ve bu şekilde insan malzemesi sıkıntılı bir Türkiye'de. Hatta derler ki Çanakkale'de bir aydın kıyımı olmuştur. Yani aydın kıyımı derken savaş oldu da oldu. Yani başka türlü bir şeyden bahsediyor değilim.
Üniversiteler.
Ülkenin işlerini götürebilecek insanların büyük bir kısmını orada yok ettik ve bu insanları tekrar yetiştirmek ciddi şekilde zaman aldı. Netice itibariyle bir sürü arızalar var belki ama Türkiye'de bir insan yetiştirmeye şey yaptı. Mesela eğer yanlış bilmiyorsam Tahsin Banguoğlu CHP döneminin Milli Eğitim Bakanlarındandır. Mustafa Kemal'e soruyor, diyor ki paşam bu yurtta sulh, cihanda sulh nedir yani? Yani diyor ki bu slogandır. Sloganların ömrü 10 senedir, 20 senedir. Yurtta savaş, cihanda savaş olsun diye bir şey yok. Ama yani netice itibariyle sizin haklarınız gasp edilmişse bu gasp edilmiş haklarınızı imkanınız olduğu zaman almak istersiniz. Türkiye benim görebildiğim kadarıyla bu meseleyi hep zihninde taşıdı.
Hep zihninde taşıdı. Fakat bazen imkanlar olmadı. Yani diğer yönetimler de işte tarım meselesini halletmek, efendim bir takım sanayi şeyler yapmak, böyle böyle bir noktaya gelindi.
Barajlar yapmak
Fakat son dönemlere geldiğinde, işte Özal'dan sonra, daha sonraki dönemlerde biraz daha kendine güvenen, biraz daha bir şey yapacağına ilişkin tasavvurlar üretebilen bir ülke çıktı. Ve son 20-25 senelik dönem ise hakikaten bu konuda gayet ciddiye alınacak işlerin yapıldığı bir dönem. Ama şöyle bir mantık, hakikate de ters, tarihe de ters düşer. Yani her şey bu zamanda oldu, her şey bu zamanda filan olmadı.
değil tabii. Alt birikim <clears throat> mevcut tabii.
Ha, elbette ama şunu söyleyeyim. Bu ülkeye güvenen, şimdi şöyle dedik demin, başka bir medeniyet dairesini bu ülkede hakim kılmak isteyen bir yönetim vardı. Bu tabii olarak ahaliyle yönetim arasındaki mesafeyi açıyordu. Yani bakın daha 28 Şubat'ta yaşadık. Yani 28 Şubat'ta devleti tarafından böyle bir muameleye maruz kalan ahalinin özgüveni kalır mı kendisine? Yani devlet bir sinerji üretmekten ziyade enerjisini ahalisinin belli bir kesimini dizginlemek üzere kullanıyor. Buradan bir şey çıkmaz kolay kolay. Ama bu son 20 senelik zaman zarfında epey bir şeyde ahaliyle devlet arasındaki mesafe kapanmaya başladı. Yani devletle ahali arasındaki geçişmeler artmaya başladı. Dolayısıyla devletini kısmen arkasında gören bir ahali kendine olan özgüvenini de tazeledi.
Zihniyet değişikliği de
Ve işte birçok şeyler yapıldı. Bu şeylerin hepsi 20 yıl içinde organize edilmiş şeyler değil.
değil tabii.
74'ten sonra kurulan işte Aselsan'ıydı, benzeriydi kurumlarda tabii başlangıç aşamasında insanları yetiştirmek çok zordur. Yani şunu yaptığınız zaman bunun bir kalite daha yukarısını daha kolay yaparsınız. Bir kalite daha yukarısını daha kolay yaparsınız. Asıl olan böyle bir süreci meydana getirebilmektir. Ben sanayi işinden anlamam ama sonuçta budur. Bu tür şeyleri ve yaptıkça mesela İHA meselesinin memlekete hazırladığı özgüvene bakın.
Evet.
Mesela şunlar yapılmıştır. Genelkurmay Başkanımız Yaşar Büyükanıt, o zamanın Genelkurmay Başkanı, bu Heronlar İsrail'den alındı 7 tane filan.
Hı hı.
O heyecanla işte dedi ki BBG evi gibi gözlüyoruz dedi şeyi.
Evet.
Kandil'i. Ama daha sonra bir hikaye çıktı ortaya. Bizim Heron'umuz havada kaybolmuş. 7 tane Heron'du. Kaybolmuş. Biz indiremiyoruz. İsrail'e söyleyip indiriyoruz. Bu nasıl, tabii nasıl alay konusu oldu?
Evet.
Bunu ne o zamanın Genelkurmay Başkanı ister böyle bir alay edilmeyi, ne o zamanın başbakanı ister, ne o zamanın bürokratları ister. Yani abi işte buyur. 7 tane Heron'u hiçbir zaman beraber kullanamadık. Niye? Biri arızalandı, İsrail'e gitti, yapılmadı, yani alay edildi Türkiye ile.
Tabii. Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ama ondan sonra bir iş çıktı. Sizin işte İHA'nız oldu, silahlı İHA'larınız oldu filan. Burada bir, biz de yapabiliyormuşuz. Üstelik kaliteli de yapıyormuşuz. Bu süreç içinde bir özgüveni meydana getiren bir şeydir. Yoksa senin SİHA'ndan çok daha güçlüsünü Rusya yapar falan yapar.
Kazandık.
Ama siz bir yere odaklandığınız zaman bu odaklanmadan sonuç alabiliyorsunuz.
Yapıyorsunuz.
Sorun bu.
Biz de yapabiliyoruz.
Yani bu ülke aptallar ülkesi falan değil. Nihayetinde bizi böyle bir konuma şey yaptılar. Mesela çok bunu birkaç yerde anlatmışımdır. Ortaokul 2. sınıfta öğrenciyiz. İşte çok yaşıyorsa ellerinden öperim. Yani Kazım Memiş diye bir Türkçe hocamız var. 1965-66'lı yıllarda, 65-66 evet. O yıllarda Çarşamba'da Oydaş diye bir dergi çıkarıyor. Yani o kadar gayretli bir insan. Bir gün sınıfa bir soru sordu. Bütün imkanlarınız yerinde olsa nereyi gezmek isterdiniz? Aşağı yukarı bütün sınıf Batı dünyasından bir yerleri söyledi. Ben de dedim ki şöyle Kafkasya, Orta Asya'ya doğru gitmek isterim filan. Ve sonradan anlıyorum bunu. O öğrenci halimle anladığım bir şey yok. Yani hoca bunu bir sorun olarak addetti. Yani nasıl buralara gitmek ister? Ve uğraş dedin, uğraş dedin, en sonunda benim Kafkas kökenli olduğum ortaya çıkınca bir nevi ana rahmine dönmek diye bir hikaye var. Yani oraya doğru gitmek istedi. Demek ki sebebi oymuş. Yani benim nihayet Batı'ya ilişkin bir itirazımın olmadığını, lan 15 yaşında çocuk, 13 yaşında çocuk, evet. Batı'ya ne ilişkin ne itirazı olacaktı yani o dönemde? Neye itirazı olacaktı daha doğrusu? Köyden gelmiş, bir an önce meslek edinmek isteyen bir insanız. Yani oyuz. Sınıf atlamanın tek yoluydu. Şimdi buradaki asıl sorun Türkiye'nin bir Samsun Çarşamba kasabasındaki bir hocanın zihniyet dünyası bu. Bu kadar bir kopukluk vardı şeyle.
Evet.
Ahali böyle miydi? Ahali böyle değildi büyük ölçüde. Çünkü ahali nasıldı? Kendi değerlerine sahip olduğu zaman devletle arası bozulan ama devlete gidebilmek için yollar bulamayan böyle bir çelişik dönemler yaşadık. Şimdi benim kanaatimce bu dönemde her ne kadar despotizmden bahsediliyorsa da daha önceki dönemin beyaz efendileri kendi imkanlarını bir miktar daha doğrusu kaybettiler demeyelim.
Onların bulunduğu alana ahalinin insanları da geldiği için bir sıkıntı içindeler. Despotizm falan oradan kaynaklanan bir hikayedir. Ha başka bir şey yok mu? Yani eleyip dolarsan bir sürü arıza bulursun ama asıl sorun büyük bir kitlenin buraya doğru taşınması bir özgüven şeyi de meydana getirdi.
Çevreden merkeze doğru yürümesi.
Yani.
Geleneğin ihyasından geleceğin inşasına, köprü olduk yarınlara, umran olduk biz. Umran, umran, umran olduk biz.